Merhaba, Ustam Var kanalına hoş geldiniz. Bugün benzin gazından ürettiğimiz gazı pürmüze bağlayıp bin derecenin üstüne çıktık arkadaşlar. Kamyon yayını, çeliğini ısıttık. Biliyorsunuz ki çelikler bin derecenin üstünde ısınıyor. Ondan bir rambo bıçağı yaptık. Onun da videoları bu videonun içerisinde. Sizi bekletmeden videoya geçelim. Selamünaleyküm.
Sağ ol kankim, hoş geldin.
Ne yapıyorsun kankim? Ocak niye yanmıyor ya?
Vallahi ocağı yakamadık, kömürümüz az. Buna bir çözüm bulsak olmaz mı kankim? Benzin gazından bir demir ısıtacak bir şey yapabilir miyim?
Sen iste yaparım kankim ya. Hemen gidip bir çalışmalara başlıyorum.
Tamam kankim, bekliyorum hadi.
Sağ ol kankim. Merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir videoya daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bin derecenin üstüne çıkacağız. Üretmiş olduğumuz benzin gazıyla bin derecenin üstüne çıkmayı planlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir pürmüze bağlayacağız arkadaşlar. Pürmüzle bin derecenin üstüne çıkacak bir alev elde edeceğiz. Şu kadar çıkar diye düşünüyorum ben alev. Bu kadar çıkar diye düşünüyorum.
İnşallah.
Pürmüz şu şekilde taktığınızda yanmayacaktır arkadaşlar. Niye yanmayacaktır onu da söyleyeyim. Hemen şurada arkasında bir tane tapa var. Hemen söküyoruz. Daha önce denemişler, yakamamışlar hatta. Çünkü bu L P G'ye, yani L P G gazına ayarlı bir uç var ucunda. Ondan yanmıyor. Bunu söküyoruz arkadaşlar burada. Şöyle ucuna da bakabilirsiniz. Çok küçük. Üretmiş olduğumuz benzin gazı buradan çıkmakta zorluk çekecek. O yüzden yanmayacak. Şişeler bile şişecektir. O yüzden bunu söküyoruz arkadaşlar. Bu bizim işimize yaramaz. Ne yaptık? Söktük. Bir şey kalmadı. Ortası delik. Arkasına şöyle küçük yirmilik bir hortum kestim arkadaşlar. Bunu tam şu delikleri kapatacak şekilde
Evet.
takıyoruz. Hortum uçtu gitti. Aldım hortumu. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu buraya kadar geçireceğim. Bu geçmezse arkadaşlar sabunlu su veya benzer kaydırıcı bir şey kullanabilirsiniz. Bu delikleri kapatacak iki tane deliği de yerleştiriyorum. Evet, yerleştirdim. İki deliği de kapattım. Şöyle bir parça yaptım. Kameraya bu tarafa da geçiyor. Bayağı bir ses çıkıyor ya. Şöyle bir hortum aparatı yaptım. Arkalı önlü şöyle bakabilirsiniz. Hava kaçırmaz tamamen. Bu da bunun içine şu şekilde girecek arkadaşlar. Niye böyle bir şey yaptın diye sorularını duyar gibiyim. Siz sormadan ben söyleyeyim arkadaşlar. Şu şekilde içinde bir hava boşluğu oluşturdum. Şuraya da zaten hortumumuzu takacağız. Bunu neden oluşturduk? Evet. Bunu oluşturma nedenimiz arkadaşlar, buradan bir alev dönerse eğer buradaki hava boşluğu absort edecektir. Absort etmezse zaten şöyle bir alev kesici olaraktan su kullanıyorum. Bu su Alevimizi zaten kesecektir. Siz de güvenliğinize önem veriyorsanız en azından şöyle bir su kullanın. Daha önceki videolarımda alev kesici kullanmıştım, bulamıyoruz dediniz diye bu şekilde su kullanıyorum bu videoda. Ama siz alev kesiciniz varsa şuraya arkaya küçük bir alev kesici takabilirsiniz. Ben bunu yapma nedenim burada alevi absürt edip herhangi bir alev döndüğünde absürt edip geri salmayacak. Eğer oradan da geçerse alev bunun içinde absürt olacak, burada kalacak arkadaşlar. Bu sefer alev kesici kullanmıyorum. Bu şekilde yaptım. Hemen şuradan benzinden şu benzine hava gidecek buradan. Bunu kompresöre göre ayarladım. Dişli ya her tarafı. O yüzden bunu tekrardan kullanacağız. Bunu buraya takıyorum. Taktım. Kenarlarının hepsi contalı. Hava kaçırmayacaktır kesinlikle. Contalı arkadaşlar. Bu vanamızı da buraya takıyorum hemen. Çünkü vanayı sonuna kadar bile açabiliriz bu sefer arkadaşlar. Sonuna kadar açtığımızda çok yüksek alevler elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, vanamızı da bu şekilde taktık. Burası kompresöre takılacak. Ee, benzin çıkışımız hemen nerede bu? Bütün videolarda anlatıyorum ama tekrardan söylemek istiyorum. Ee, belki bu videoyu yeni izleyen arkadaşlar vardır. Bu giren hortum suyun dibine kadar iniyor arkadaşlar. Benzinden çıkan hortum suyun dibine kadar iniyor. Ve çıkacak gaz da şurada yukarıda kalıyor. Ucunu geçirsek yeterli, şu kadar. Şimdi şu buradan benzin gazı çıkacak, yani buna bağlanacak. Bunu da şuraya şu şekilde takıyorum arkadaşlar. Taktım, şöyle bir tabanca gibi oldu arkadaşlar. Evet, şuradan şöyle ayırarak göstereyim. Dolaşık olmasın. Buradan havamız gelecek. Buradan da alev elde edeceğiz. Ve evet, şu şekilde oldu arkadaşlar. Buradan çok yüksek bir alev çıkaracağız. bin derecenin üstünde olmasını düşünüyorum. Şöyle bir kamyon yayımız var elimizde. Şu an videoyu çeken Tapan Bıçakçılık Deniz Kızıltepe bize bir rambo bıçağı yapacak bundan. Bunu da videonun içerisinde göreceksiniz. Bu tür çelikler bin derecenin üstünde ısınıyor arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz? Arkaya geçelim şimdi. Bunu bir ısıtmayı deneyelim. Isıttıktan sonra bundan bir bıçak elde edeceğiz. Bu da videonun içinde geçecek arkadaşlar. Hemen arkaya geçiyoruz. Siz de görmek istiyorsanız bu patlamayı, hadi arkaya gidelim. Havayı tam ayarlamam lazım. Su plastiğinden tutalım mı? Hiç böyle alev gördünüz mü arkadaşlar? Yakınla alalım sanki şöyle.
Isıtmaya başlayalım hemen. Veriyorum gazı. Veriyorum ayar elli yedide. Kıpkırmızı olur mu hemen?
Biraz zaman alabilir.
Biraz daha vereyim mi?
Ver bak.
Tamam. Şöyle bak. Kaldı. Oo. Bu da gelmeye başladı. Bu şekilde ısıtmak kolay değil zaten. Ee, ama böyle bir şey ısıtıyorsanız arkadaşlar şey yapmanız gerekiyor. Bu ısıtmak için küçük fırın ocakları var. Onlardan yapmanız lazım. Isının dışarı çıkmaması lazım. Bu şekilde dışarıda bir şey ısıtmak kolay değil ama biz bu şekilde ısıtmayı başaracağız. Çok da az kaldı, ısınacak şu anda. Artık rengi biraz değişmeye başladı. Yani şimdi portakal rengine dönecek. Ondan sonra açık portakal rengine dönecek. Yavaş yavaş artık kızarmaya başladı.
Biraz su da birikiyor arkadaşlar. Birkaç damla su düşüyor. Alev kesicimizi yapmış olduğumuz tanktan dolayı e, su damlıyor biraz. Zoomlayabilirsiniz. Bu videoda senin de emeğin çok oldu. Sana da çok teşekkür ederiz. Sapan bıçakları Deniz Kızıltepe'ye arkadaşlar. Kameramanımız.
Rica ederim kanka.
Evet, çelik tavlandı arkadaşlar şu an. Kızarmaya başladı. Bu taraftan ben görebiliyorum kızardığını. bin derecenin üstüne çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bir çeliğin ısınması için bin derecenin üstüne çıkması gerekiyor. Bunun etrafına bir fırın gibi bir şey yapsaydık eğer ısı kaybolmayacaktı ve çoktan ısınacaktı. Ama açık havada ısıtmaya çalıştığımız için bayağı bir bekletti bizi. Bir beş dakika kadar bekledik. Artık ısınması lazım. Artık kızarması lazım. Metale dokunmak isteyen varsa gelsin. Ben dokunamam artık. Metal çünkü bayağı bir tavlandı. Artık renk değiştirmeye başladı. Evet. Şu an kızarıyor arkadaşlar. Görebilirseniz de orta bölümünü kızardığını göreceksiniz.
Alevi bir çekiver hemen videosunu alayım. Tamam. Aynen.
Şu şeyi görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ucunun kızardığını şöyle görebilirsiniz.
Bunun ucu da çelik arkadaşlar. Bu daha çabuk ısındı çünkü kenarında alev yandığı için ve çeliğimiz kalın olduğu için biraz daha geç ısınıyor. Biraz daha gaz vereyim arkadaşlar. Son gaz verdim. Kompresörün havası bayağı bir azaldı sanırım. Kızarsa yeter zaten.
Aynen.
Biraz da mı alalım? Evet arkadaşlar, açık ortamda sekiz yüz dokuz yüz derece oluyor. Turunculaşıyor. Turunculaştıktan sonra ısınmıyor. Buna bir tane e, hazne yapacağız. Kutu kap yapacağız. Şöyle bir sistemle bunu içine oturtturacağım arkadaşlar. Ve bunu ısıtıp o bahsettiğim bıçağı bu videoda görebilirsiniz. Arkadaşımın hemen e, dükkanının içine şöyle bir küçük ocak yapacağız. Isı kaybolmayacak. E, çıkan enerjimiz yeterli. sekiz yüz dokuz yüz dereceye geliyor. bin derecenin üstüne çıkması lazım bunu kıpkırmızı etmesi için. Oraya da çıkamıyoruz çelik olduğundan. Şunu ısıtalım hemen bir. E, metali ısıtalım. Erir mi acaba? Metal kırmızı olunca erir mi acaba arkadaşlar?
Kırmızıdan beyaza döndükten sonra erime noktasına geçiyor.
Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu derece sekiz yüz dokuz yüz derecenin yaptığı bir ısı arkadaşlar. Alevin, enerjinin kaybolmaması gerekiyor.
Onun için de fırın gerekiyor.
Bunun için de fırın gerekiyor. Fırını yapıp fırının içine oturtturacağım bunu.
Hem sizi bekletmek istemiyorum hem de video bayağı bir uzun olacak. Bağlamadık o yüzden. Ama tam teferruatlı yapmak için benzin gazımızın da sıcak bir yerde olması gerekiyor. Şu anda kızardı. Isınmayın. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde bunu ısıttık. Ee, bu çeliğin de ısınması için bayağı bir zaman gerekiyor arkadaşlar. on dakika falan bekledik. on dakikadan daha uzun bir sürede ısınma, ısınıyor. Evet, biraz daha bekledikten sonra yaklaşık on yedi dakika kadar bekledikten sonra e, turuncu rengi almaya başladı metalimiz. E, resmini göreceksiniz arkada. E, ondan yaptığımız bıçak videoları hemen geliyor arkadaşlar. O videolara da bakalım. O videolara geçelim. O yüzden buna dediğim gibi bir kafes yapacağız ve e, ürettiğimiz ısıyı dışarı çıkartmayacak. O şekilde daha çabuk ısınır. E, bu metalden biz bir tane Rambo bıçağı yapacak bıçakçı arkadaşımız bize. Onu da bu video içerisinde görebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.